Yeni Ordu Stadyumu spor severlere kapılarını açmak için gün sayıyor. Görenlerin Yeni Ordu Stadyumu olarak nitelediği bu futbol mabedinin adının ne olacağıysa büyük bir merak konusu. Ordululara stadın adı ne olmalı diye sorduk. İşte aldığımız yanıtlar.
Yeni Ordu Stadyumu spor severlere kapılarını açmak için gün sayıyor. Futbol tutkunlarının ve tüm Orduluların dört gözle beklediği stadyumun adı ise henüz konulmadı. Görenlerin Yeni Ordu Stadyumu olarak nitelediği bu futbol mabedinin adının ne olacağı ise büyük bir merak konusu.
Ordu'da futbolun merkezi olacak yeni stadyumda sona doğru yaklaşılıyor. Altınordu Durugöl'de inşa edilen yeni stadyum için henüz resmi bir isim belirlenmedi. Biz de bugün Ordululara sizce yeni stadyumun adı ne olsun diye sorduk. Gelin cevapları hep birlikte izleyelim.
Adı değişse daha iyi olur galiba ya. Stat çünkü güzel. Dışarıdan güzel gözüküyor.
Orduyu tarihiyle yansıtacak bir şey de olabilir. Kotyor olabilir mesela. İlginç bir şey olabilir. Altın Ordu şeklinde de olabilir. 19 Eylül yani eski şeyi yaşatmak anlamında o da olabilir ama farklılık da denenebilir yani.
Yani orduyla ilgili yine bir şey olabilir. Öyle düşünüyorum. Yani orduyu tanıtan, onu temsil eden bir isim olabilir.
Vatandaşların çoğu stadın adının yeniden 19 Eylül Stadı olması gerektiğini söyledi.
Eski hırsıyla, azmiyle eski günleri hatırlamak adına eski adının olmasını istiyorum. Belki eski günlere geri döneriz diye.
Eski isminin korunması taraftarıyım. Düşüncem o yönde. Ben 19 Eylül Stadyumu olaraktan biliyorum ve Ordu'daki o stadında 19 Eylül Stadyumu'nun kalmasını gönülden isterim.
Yeni stadyumun adı ne olabilir? Ya bence eski adı olsun ya. Eski adıyla devam etsin. Güzel olur eski adıyla devam etmesi.
Yani eski diğer stadyumda 19 Eylül Stadyumu olabilir.
19 Eylül olmalı. Çünkü ordunun bir simgesi senelerden beri Atatürk'ümüzün orduya geliş tarihi. Ondan dolayı eski stadın adı oraya verilmesi daha güzel olur, daha mantıklı.
19 Eylül olsun. Öyle isterim bana göre. 19 Eylül olsun isterim.
19 Eylül olabilir, eskisinin devamı olarak daha iyi olur bence.
Adı yine 19 Eylül kalsa iyi olur.